Merhabalar dostlar, arkadaşlar 29 Kasım 2023 bir tane YouTube'daki üyemiz hisse istedi arkadaşlar. Hemen o hissenin teknik analizini yapmaya çalışacağız. Siz de eğer kendi hissenizin teknik analizini istiyorsanız aşağıdaki katıl butonundan haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketlerine üye olabilirsiniz. Veya TikTok'tan arkadaşlar aşağıdaki profilden abone kısmından abone olursanız arkadaşlar siz de kendi hisselerinizi isteyebilirsiniz. Diyelim ve ilk hissemize bakalım hangisi? Pasifik Eurasia Lojistik Dış Ticaret olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Pasifik'e baktığımız zaman aslında son zamanlarda güzel bir trend yakalamış. Daha önceki trendin devamı olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Bakın arkadaşlar şöyle basitçe bir trendimizi çizelim. Dip noktalarından gelen trend çizgimizi hemen şöyle bunu bir siyah boyayalım. Daha rahat görebilmek için bakın şöyle bir trendimiz var. Daha önce de buna benzer bir trend gerçekleşmişti hatırlarsanız şu dönemde arkadaşlar kabaca, hatta şöyle daha net bir görüntü, istisna olacağımızı düşünüyorum. Şurayı istisna diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir trendi yakalamış gibi gözüküyor. Şimdi bu trendin benzerini şu aşamada zaten oluşturuyor. Hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar bir üst kanal. Şimdi eğer ki olası bir durumda daha önceki trendin uzunluğuna baktığımız zaman 2024'ün Temmuz'undan 2025'in Mart'ına, Nisan'ına kadar diyebileceğimiz bir durum. Yaklaşık olarak da arkadaşlar 9-10 ay gibi bir durumdan söz konusu. Trendin burada başladığını düşünürsek eğer, bakın yataya bağladığı nokta şu bölgeler gibi gözüküyor. Arkadaşlar 2025'in 5. ayı, hemen şöyle baktığımız zaman 2025'in 11. ayı, bu da yaklaşık olarak 6 ay var. 6 ay olmuş gözüküyor. Benzer bir durum eğer gelirse arkadaşlar 3 ay sonra veya 4 ay sonra siyah trend çizgisinin altında kalıcı olmasa tekrar şöyle bir hareket yapma olasılığı olabilir. Bakın şundan bahsediyorum. Şöyle bir sert hareket. Bakın sadece olasılıktan bahsediyorum arkadaşlar. %100 olacak diye bir durum yok. Tabi bunu ne zaman bu hayalden vazgeçme imkanımız olur? Siyah çizginin altında arkadaşlar bugün itibariyle 129 liralar civarında altına inerse bugün itibariyle trend çizgisi olarak o zaman sıkıntı yaratabilir. Eğer bunu inişi de bakın şöyle bir inişte de hacim de artıyorsa o zaman daha büyük sıkıntı olabilir. En yakın desteğimiz o zaman 73'ler gündeme gelmeye başlar arkadaşlar. Bu da aklınıza bulunsun. Ha, böyle bir durumda tekrar yeni bir yükseliş için oluşursa 35'ten kabaca arkadaşlar 61'e çıktığına göre yaklaşık olarak 30 lira diyelim. Arkadaşlar 160'a kadar tekrar bir çıkış hareketi yakalama imkanı olma ihtimali var diye söyleyelim. Bu da aklımızın ucunda bulunsun dip noktası itibariyle. Hayırlısı olsun bakalım, hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tabi bu sadece teknik analizdir arkadaşlar. Bunun dışında temel analizlerine bakın. Yani bilançosuna, değerlerine, parametrelerine hepsine bakın. Diğer indikatörlere de bakmanız iyi olur diye düşünüyorum. Haberlerini de takip edin, kapı haberlerini. Bir de arkadaşlar manipülatif ve spekülatif hareketler de tabii ki bu olguyu değiştirebilir. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.